Arkadaşlar bu ise mevzu benim yani. Coşkun'un Mevzu Benim şarkısını demeye çalışacağım. Ama videoyu yanlışlıkla durdurdum. Ama tam bunu bilmiyorum ama yani ben unuttum galiba. Neyse hadi başlayalım. Bir dakika. Sakın sorma çat kapıra, yolum senden düştü andan dur. Orada kal. Sen anlat zaman mekan kimin umrumda. Mevzu benim kanı gözlerim. Oh hallerini hapsettiğim sözlerim yakar durur beni. Duyamadım birileri bunu aşk mı dedi. Mevzu benim konu gözlerim bu. Hallerini hapsettiğim sözlerim yakar durur beni. Duyamadım birileri bunu aşk mı dedi. Arkadaşlar videomun son bu kadardı yani. Ben bu kısımları biliyorum. Eğer geri kalan kısımlarını biliyorsanız lütfen aşağıya yazın. Bay bay.